Hepinize merhaba arkadaşlar. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Müsaade. Survivor lan. Acun abi. Kim lider lan? Ben liderim. Ben. Abi sen lider olamazsın. Ha, ben olacağım. Ya oğlum ben olacağım. Bak şimdi iyi izle. Bak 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 bak. Ha abi kendi salak sıçradı ya. Yeah. Aa. Çıldırın gençler. Allah. Olmadık ya. Yine o şu adam oldu. Ha abi ben oldum he. Ne oldu lan? Sen gerisin oyunda, sana katılmayacağım. Seni desteklemeyeceğim bile. Allah Allah Allah. Ne oluyor? Aha. Bu adamın takımına geleceğim. Hayır. Ha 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 ha. Benim takımına geleceğini biliyordum. Ha. Acun abi. Yardım et bana Acun abi. Evet, yeni bir parkurda hadi Allah. Yeni bir parkurda hazır olun. Parkurumuz gözükmeyen parkur. Tıt tırı tıt tırı tırı. Gözükmeyen parkur. Acun abi biz ne yapacağız burada? Acun abi. Ay ne yapacaksınız biliyor musunuz? Eee ne yapacaksınız? Ee, şu yere kadar gideceksiniz. O eşyaları götüreceksiniz. Abi. Yapacağım lan. İnadına yapacağım lan. Yapacağım oğlum ben bunu. Evet, şunu şunu yapacaksınız. Bak şuraya götüreceksiniz eşyaları. Eşyaları şuraya götüreceksiniz. Acun abi tamam Acun abi. Ha başladı. Ne yapıyorsun lan? Bak ne yapacaksın ya? Oo bu ne ya? Selam. Selam. Ne yapıyorsunuz? Aa, işini yapsana lan. Ee, e, iş yapmıyorsunuz ki yani. Ne yapacağız biz? Gidelim mi, ne yapalım? Ben gidiyorum ya.
Ben gidiyorum. Bu sahte takımdan ben gidiyorum. Hadi gitmeyeceğim ya.
Geri geliyorum beyler.
Lan burada ne yapıyoruz lan?
Bak ne yapacaksın biliyor musun? Buraya geleceksin.
Ya he. Oraya mı getireceğim hakikaten?
Evet. Acun abi, Acun abi.
Acun abi rüşvet, rüşvet karşılığında sana e, lahmacun ısmarlayacağım.
Aa, git başımdan.
Sen istedin Acun abi. Seni bu adadan eleyeceğim Acun abi. Acun abi eleyemeyiz ama neyse. Çıldıracağım, ne yapacağız biz? Beyler rakip ne yapıyorsa onu yapın valla.
Lan rakibin ne yaptığını bilmiyorlar ya.
Allah'ım rakibin ne yaptığını bilmiyorsunuz. Buraya kutu vereceksiniz bakın.
Size mi soracağız lan?
Ha mal ya mal. Kesin bir mal bu. Steve. Aa Steven. <laughs>
La bu gerçek yarışmacı. Bu gerçek yarışmacı değil mi lan? He, ben Steven'ım.
Oo merhaba. Steve. Rakip bir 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 oldu rakip. Ama kutu bıraktı sonunda.
Anladım anladım.
Lan nereye götürüyorsun?
Hmm, ben böyle oraya koyacaktım ama oraya koyacakmışım.
Allah'ım salağa bak yetişin lan şunu. Aa sana bir osuruk.
Bak geçin lan.
Allah'ım. Allah'ım bana yardım et sen. Buradan geçiliyor mu acaba? No seçti diyor.
Acun abi yenildik.
Evet siz salaksınız biliyor musunuz beyler? Aptallar, hakikaten aptalsınız ya.
Adamın dediği gibi düşünüyorum gerçekten. Aferin oğlum. Abi bunlar aptalın teki.
Hakikaten. Ne aga? Ne aga?
<laughs>
Allah'ım bunlar zır deli ya. Bizim takımdakiler zır deli. Oğlum eş, eş yok ya başka. Oğlum diğerleri nerede? Acun abi.
Lan nereye gidiyor? Allah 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 Allah. Dı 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 dı. Evet, sizin yüzünüzden konseydeyiz gerçekten. Ayaba, o ne o da? Oha, Acun abi ne diyor lan? Ya, o diyor ya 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 ya. Beyler, Acun abi anlayan var mı? Bad bad bad. La sen kime su diyorsun? Bizimkiler malla ama. Sen kim lan o? Kim lan o? Ben vereceğim ha. Vereceğim vallahi vereceğim. Kim gitsin biliyor musun? Mal gitsin. Gerçekten de mal ama. Mal ya da gerçekten mal. Düt dürü düt düt. Beyler, the end. Düt düt düt. Lan sessiz olsana. Evet. İlk adayımızı söylüyoruz. Bakayım. Beyler çok korkuyorum. Ben miyim acaba? Hmm. Aa, ben miyim? Aa, ben miyim acaba? Hmm. Ben miyim acaba? Aa, çok korkuyorum. Ben olmadığım kesin. Bence Steven. Beyler Steven, Steven. Bence. Acun abi sen de aç artık şunu ya. Evet beyler söylüyorum. Söylüyorum. Söyle abi. Söylüyorum. Söylüyorum. Abi beyler Ghost gitti lan. <laughs> Acun abi Allah razı olsun.
Aa, sizi bitireceğim. Aa, Amekeler.
Evet gitti. <laughs> Vallahi gitti lan. Ben mal oynamıştım ama seni bitireceğim lan. Şey, diğer konseyde sana oynayacağım. Hayır.
Yürüyoruz, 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 yürüyoruz. İkinci gün. Of, evde ödev vardı ama şu an ödev yapamıyorum çünkü Survivor'dayım. Yahoo! Ne yapıyorsun?
Ne yapayım ya, öyle oturuyorum.
Acun abi yine bizi arabayla götürüyor. Abi biz yürü. Aha. Rakipten kişiler geldi. Rakipten kişiler geldi. Aha, biz geldik, merhaba. Acun abi oyun, yeni oyun ne? Yeni oyunuz ne lan? Acun abi bu ne? Ha ben de varım Acun abi. Evet, şimdi bunları ne yapacaksınız biliyor musunuz? Ne yapacağız Acun abi? Ha Acun abi ne yapacağımızı söylemedi. Acun abi biz ne yapacağız? Edition winner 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 falan diyor Acun abi. Şunu şunu yapacak. What the fuck? Ama ne yapıyoruz lan? Ben bir gram bir şey anlamadım. Bir gram bir şey anlamadım. Biliyor musunuz arkadaşlar? Ben bir gram bir şey anlamadım.
Ben anladım ya, boyum uzun ya. Ben çok anlarım Acun abi, iyi dinliyorum. Ben Çinliyim.
Oha ne yapıyoruz lan? Tutturdum. Allah kötü. Bu sefer tutturdum. Güzel. Onları tutturmaya çalışıyoruz. Aa denge şeyi. Tamam anladım. Tutturdum yine. Yine tutturdum.
Acun abi çok iyi gidiyorum Acun abi.
Yapabilirsiniz. Allah gidiyordum az kalsın. Beyler birisi elendi. Ben elenmedim. Bestami elenmedi. Aha gidiyoruz. Aha daha zorlaştı bu sefer. Aha ba- bazı kişiler elenmiş. Hayır tutturamadım. Tutturdum bu sefer. Şu küçücük bir şey bu sefer. Tutturdum be. Aa tutturamadım. Kötü gidiyorum. Kötü kötü. Ben oraya katılmak istemiyorum ama bu sefer büyük verdi çok büyük. Yine tutturdum. Yine tutturdum. Hayır tutmadı bu sefer. Tutmadı yine. Tuttu be. Lan. Hayır düştüm. <laughs> Hadi beyler size güveniyorum hadi. Aa bu tek kişilikmiş lan. Buna yemek mi yiyorduk acaba? Acun abi.
Burada yemek mi yiyorduk? Bu aç kalma oyunu mu abi? Allah Allah. Bunlar niye konuşmuyor ya bir bakayım? Oo, bunlar bayağı şeymiş. Gerçekten. Yapabilirsiniz. Güveniyorum, beni de alın. Yemek yiyeceksiniz. Beni de seçin lütfen. Allah Allah. Acun abi hala boş boş şeyler söylüyor. Acun abi. Hoca. Gel hadi gel yanıma. Hadi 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 hadi. Eee ne zaman bitireceksiniz beyler?
Hiçbir zaman.
Ama bitti lan.
Hadi be, öldük. Ay yok, kazandık. Üçümüz kazandık. Yaşasın.
Allah'ım ben kazanamadım ya. Oha bu ne lan? En bu, en bu, en bu, en bu takımı. Ha buradan şey alabiliyoruz. Koyit, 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 koyit. Ha aldım. Şu an elimde ne var lan? Ha şey. Vur, vur, vur. Acun abi. Acun abi burası nere biliyor musun? Ben biliyorum. Acun abi bura. Ee, ben biliyorum da nereydi bura? Kim yendi?
Kim yendi lan?
Ee, anan yendi lan. Geliyoruz. Eleme konseyi. Dı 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 dı. Ben neden yokum? Ben yokum. Ha ben neredeyim? Allah. Ben geliyorum. Heh. Beyler geliyorum. Beni bekleyin. Ben bu çocuğu var ya ne etmem. Beyler. Ne dediniz? Bir şey dediniz sanki. Acun abi beni bekle. Yürüyemiyorum. Aa. Oha, iki kişi ne ara oynadı?
İğrenç oynadın Rose. O yüzden seni elemek istiyorum. Bu yerde hak etmiyorsun. Bak yürüyüşü bile iğrenç. Ayşe'miş o. Ben oyumu yazdım. Biliyoruz senin oyunu yazdığını. Bu kızlar da bir deli oluyor ha. Dı, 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 dı. Acun abi açıkla şunu artık. Acun abi öldük. Ee, çıkartıyorum. Evet çıkarttım. Geliyor. Dıt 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 dıt. Bestam yirmi yedi. Can. Rose. Ben yazdım Rose'u. <laughs> Ay Ayşe. Ayşe Naz. Bunlardı. Ve geliyor Prenses. Acun abi bizi nereye getirdi? Ha evimize getirmiş. Yok la. Neredeyiz oğlum? Acun abi. Ne yapacağız? O aramızda neden üç kişi var? Acun abi biz ne yapacağız Acun abi? Acun abi bize bir ışık ver. Bir şey ver. Bir şeyler olsun artık Acun abi. Anca konuşuyorsun Acun abi. Alan bunlar dilini yutmuş herhalde. Ve başlat başlattı diyor. Bu ne lan? Çok zor bu. Ha ben bunu ne anlayamıyorum ki. Şöyle şöyle bir şeyler yapalım işte. Parkuru. Anladım anladım tamam. Muz. Muz oldu. Muz olmadı. Muz olsana ne gözüküyor bilmiyorum. Beyaz bir şey geldi üstüne. Ne oldu? Olmadı. Niye olmuyor? Olmuyor. Bu büyük ihtimalle. Evet yine bu.
Evet. Böyle mi olacak? Nasıl olacak bilmiyorum. Büyük ihtimalle denk getiremiyorum ki ben. Bu olacaktı büyük ihtimalle. Aşağı doğru mu yukarı doğru mu? He, şuradaki şeyi yapacağız. Ana. Yanlış yaptım. Yalnız dört kişi kaldı. Ee, bir kişi gitmesi lazım. Gidin buradan. Aha bir kişi gitti. Nereye gitti lan bu? Aha buraya gitmiş. Can nereye gitti lan? Ha, Can ışınlandı gitti bir yere. Can nereye ışınlandın Can? Can yüzüyor. Rose da yüzüyor. Mal da yüzüyor. Yok, Can yüzmüyor. Oyuna son beş saniye. Ben yanıyorum ha. Aa, gidiyoruz gece gündüz. Geliyoruz gece gündüz. Dıt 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 dıt. Dıt dıt dıt. Ben neredeyim? Bir, bir... Rose sen elenmedin mi la? Ee, geliyorum geliyorum, ben hep geç geliyorum. Çok yavaşım ben. Geliyorum geliyorum. Eklendim eklendim. Rose ne ara oyunu oynadı? Hmm, Can kaptanımız, o yüzden onu feda edemem. İlk başta hiç sevmiyordum Can ama şu an çok güzelsin. Malı mal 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 mal. Can'ı Can oynamadım ben. Ya ben malı oynayacaktım. Açıyorum. Aç. Açıyorum. Mal. Kahretsin. Açıyorum. Beş tane. Görünmez oldum. <laughs> Açıyorum. Aç. Aç. Açtım. Oha, ne oluyor lan? Ben görünmezim, ben yok. Ben yokum. Oha, yok olan insan gidiyor. Evet, gidiyorum. Kaybolup gidiyorum. Hayır, beni elediler. Beni nasıl elersiniz ulan? Hayır, beni nasıl elersiniz? Yıllarca sizle birlikte durdum. Yazıklar olsun. Beni nasıl elersiniz? Yazıklar olsun be. Beş aylık arkadaşız lan. Evet, üç kişi kaldı. Oha, ben niye geliyorum lan? He, ben oturmaya geliyorum. Ben kalma. Aha, ben oynuyorum. Ha! Mal gitsin mal. O kesin bana oynadı. Cana vereceğim. Ha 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 ha. Dı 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 dı. Ben burada neden oturuyorum? Ee, oh, koltuk da ne güzelmiş be. Beni elediniz be. Alacağınız olsun. Acun abi. İslam yirmi yedi. Lan beni nasıl oynuyorlar? Can kazandı, kahretsin. Keşke Can kazanmasaydı. Neyse ama Can'ın kazanmasını da isterdim tabii ki de. Kazandım. Ha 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 ha. Vay be Can. Beni takıma seçtin ve beni eledin ha. Yazıklar olsun. Dı, dı, hı.
Kazandım, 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 kazandım. Ulan bu delirdi ya. Can delirdi arkadaşlar. Acun abi under the fit door. For having the fewest votes, the team player. For winning the most. Acun abi ne diyorsun? Aha Rose. The winner of Outlaster. Ne? Rose. Rose kazandı. Rose kazandı. Yeah, kaptan kazanmadı. Düt. Survivor böylece bitti.